Günaydın, iyi günler ve de iyi akşamlar. Ben Deniz Mister B. Bugün sizlerle beraber Stardew Valley'e devam ediyoruz. Bir şey diyeceğim. Ben madeni çok beğendim. Madene gidelim mi gene?
Tamam gidelim.
Ama enerjimi birazcık boşa da harcadım.
Ha, bir nebze kaygılı bizim ama bizim yanımızda olmayabilirmiş.
Ş-
Sen bilirsin.
Şunları ekeceğim, geleceğim ağaçlarım. Aa, ilk ağacım büyüdü.
Bakayım. Daha onlar aa kocaman olmuş. Kanka öyle bekmişsin ki ağaca gidemiyorum. <laughs>
Arkadan dolaş.
Kanka gidilmiyor. Ha, bak ha, gidiliyor. Oley be.
Orası Alice Orman Çiftliği.
Ağacı kalsın. Sen kesin.
Hadi gel, yanımda sadece kazma var.
Bayağı iki.
Şey, enerji için bir şey alsam mı ki? Fasulyeleri alalım mı yanımıza ya?
Kanka sen mi?
Biz
Birileri halk evine koyacağız ya. Bahar şeyi diye.
hmm, bir tane yetmiyor mu?
İçine İki tane bir yere daha istiyor galiba, onu bilmiyorum. O yüzden iki tane.
O zaman yaban havucunu alıyorum ben.
Vallahi yalan avucunun bir tanesini bırakalım. Onu da halk evine vereceğiz. Geriye kalanlar.
E bir tane yetiyorsa al fasulyeyi bak.
Dur, bir dakika. Fasulyeyi çiçek. Sen şeyleri aldın mı?
Ben bir ya iki tane havuç aldım işte ya.
Tamam yeter o zaman.
Tabii tabii. Dur şurada çiçek var, onu alayım. Lazım olur bilin mi? Birisinin doğum günü olur, şey olur. Bunu veririm. Aa, ben oyunun sesini kapatmışım. Wow.
Benim sesim, sen onun sesini.
Oyunun sesi kapalı. Heh, ben de diyorum güzelim müzik nerede?
Evet, oyunun müziği çok rahat. Güzel baya.
Evet evet, inanılmaz iyi.
Aa, dağ çilekleri çıkmış ya.
Neydi?
Böğürtlen mi? Havuç.
Robin'in kayıp baltasını bul. Umurumda değil. Madende kırkıncı seviyeye ulaş.
Onu biliyorum ben. Umurumda. <laughs> Hadi gel madene gidelim.
Ee, Pem'in doğum günü dört gün sonra, üç gün sonra da.
Madene giderken çalılarda böyle kırmızı pembire seviyor kanka. Bir aldım. Şu an bir alırım.
Da saat dört. Ya bu mevsim işi beni çok rahatsız etti bu arada. Nereden gidiyoruz? Şeye, mağaraya.
Buradan bak şunları topla. Bunlar böğürtlen verecek. Mağarada işim.
Aa, nasıl topluyorsun?
Saat
Aa, bilmiyordum.
mağarada yeri toplarız. Bende var. Veririm. Da şunu vereyim mi?
Şunu alabiliyoruz mu? Alamıyoruz.
Sonra şu,
Eyvallah. Oo, hepsini verdi. Kral.
Çünkü burada kalmış.
Ah, bunlar manitacılık yapıyor.
Burada da var. Çök çök. <laughs> Onlar karı koca da.
Selam kardeşim. Ne yapıyorsunuz?
Bunun baltasını buldum. Bu da bize mantar verecek.
Helal lan sana.
Çök çök es.
Çök Esma çök.
Bir tane çıktı.
Ben bilmiyordum lan buralarda bedava yemek olduğunu.
<laughs> Abi mağaraya gidelim artık, gidemeyeceğiz. <laughs>
Bir şey olmaz kanka, döneriz.
Böğürtlen sevdasına.
Mağara da dışarısı sayılmaz aslında. Bu arada s- ya senden ses sekiyor, çıldıracağım.
Dur söylüyorum abi. Bir daha en, en son alacağım sana.
En son alırsan senin sesin gelmez manyak. Şu an konuşuyorsan sesin yok ya, haberin olsun. <clears throat> Boğazım. Bu ne? Ha. Ya şöyle vururken hareket edebilsek keşke ya.
Ses geliyor mu?
Geliyor. Full spam yapmam gerekiyor.
Şey geliyor.
Beyefendi, beyefendi. Beni dövüyorlar. Ya araya taş alacaksın işte ya böyle. Burada ya merdiven. Buraları açmıştık, hatırlatırım. Bunlara hiç bulaşmadan insek mi? Bunlar çok faydalı mı ya? Bir şey diyeceğim, biz buraya gelmiş miydik? Tevfik. Ha, konuşuyorsun ama sesin gelmiyor. Güzelim.
Hayır hayır kanka, gelmedik daha buralara. Sesim geliyor.
Merdiveni buldum. Geliyor geliyor.
Artık geliyor değil mi?
Aa, bu ne?
Tamam. O böcek kanka, bunlar çok iğrenç bir şey. Onları öldür direkt. Bunlar kozalan,
Allah'ım sesi ne kadar gıcık.
kendisi de küçük, merak etme. Bununla uğraşmak yerine direkt aşağı mı? <laughs>
Burada da merdiven var.
Bak şuna sağ tık yapıyorum. Kömür veriyor. Kömürler bize lazım. Bitti ama. Topladım.
Okey. So, dün var ya bir tane sivrisinek geldi odama. Bir rahatsız etti pezevenk. Biz on üçüncü katı.
Sıkıntı yok.
Kanka saat on.
Bir şey olmaz.
Ha doğru, gece ikiye kadardı değil mi? Ya Ne kadar iğrenç sesin var senin.
Bizi öldürecek galiba. <laughs> Sineği öldüm dersin.
Arı ya bu. Bu arıdır artık.
Evet. Sinek.
Aa çukur şeyde kumda kırmızı kafalılar var.
Ama onların içine düşmeye ölürsün belki. Dikkat et.
Çukura düşülüyor mu?
Hı. Hayır canım, ondan sana çok vurursa yani ikisi iki üç tane varsa gelirsen ölürsün yani.
Ha onu diyorum. Topla topla lif.
Merdiveni bulup da kaçalım buradan.
Niye kaçalım? on beşe gitmeyelim mi?
Yani kaçalım derken aşağı ineceğiz işte.
Ha. Ya büyük kayanın altında. Aa buldum. Canın yoksa besleyeyim kuzum.
Var var canım var.
Ben ahududuyu niye yiyemiyorum ya?
Aa, elmas buldum.
Ha.
Yiyeceksin kanka saat. Saat. Onu da unuttum bak.
Demin yapamadım. Niye bilmiyorum. Oyun bozuk agam.
Kanka direkt ben aşağı araçlayalım ya. Boş ver. Hayvanlarla uğraşmıyorum ben. Sağa sola bakıyorum.
Mantıklı.
Demir taş yoksa aşağı araçlıyorum. Saat on iki oldu.
Saat on iki evet. on beşi açsak.
Olmuş açıp gidelim ya.
Bırak beni.
Boş ver boş ver bırak hayvanları.
Ya rushlayalım derken bunlar beni öldürecek.
Enerjim de kalmamış. Ha dikkat et enerji.
Canım yok canım. Ya sinek geldi.
Ya bana da bende bende.
Ha iyi.
Sen şey yap. Merdiven ara, ben bunu öldüreyim.
Kanka geç kalıyoruz.
Kanka çıkalım gidelim ya boş ver.
Yarın bir daha hadi.
Beni takip et de bayılma, tamam mı?
Hadi hadi.
<laughs>
Hızlı. Tatava yapma.
İzle beni.
Çay yap.
İzle beni. O gün beni takip ettirin gittim bayıldım.
Abi bana bir şey oldu. Ben yolda bayıldım. Bilmiyorum ne oldu. Dayanamadım.
Direkt ben evine girelim tamam mı? Benim ev uzak evine.
Fark etmez hangisi yakınsa.
Koş koş. Şunu alalım.
Ya yürü yürü hadi.
Nimet. Nimet o nimet. Yerde bırakılmaz.
Aa çok hızlı vardık.
Koş. Son son on saniye koş. Koş. Eve giremem. Allah kahretsin.
Giremedim.
Bayıldık. Evin içine bayıldık. İyi var.
Evin içinde para ödüyoruz mu?
Hayır.
Ödersek söverim çünkü. Çok saçma. Uy para.
Ya yatağı var ama bayıldık yani. Para dediğin şey de iki yüz altın.
Banadan dört buçuk kestiler. dört yüz elli.
Kanka o evin içine varmadı. Sokakta bayıldı.
Ne yapayım abi? Oğlum bak mail gelmiş.
Dur bakıyorum. Kötü mail mi iyi mail mi?
Ha Pierre ben diyor gübre satıyorum diyor.
Ha tamam. Mail.
Gübre lazımdır abi.
Aynen aynen. Yok değildir. Bunları tekrar soracağız şimdi ama.
Sandık lazım bize bir tane.
Şey geldi ya. Elmas geldi. Elması satıyorum direkt.
Lazım olmaz mı?
Sat. Çıkar daha ya. Para lazım kanka. Bize.
Bak şuraya da şey sandığı yapıyorum.
Ne?
Koçum.
Ne sandın?
Dur. Yemekler artık buraya. Bitki, yemek.
Tamam.
Çiçeği de buraya attım.
Chester'ı şey yap o zaman. Düzenle. Ben de bunları şey yapayım.
Madene mi gitsek düzenlemeden önce?
O zaman direkt koşalım madene.
Ha.
Gel. Sen madeni çok sevdin. Gel.
Evet, sulasana oğlum çiçekleri.
Hiçbir şey yapmadan önce gidelim dedim ya.
Ya şey düzenlemeden.
Ee,
Şey mi olur kardeşim?
evimin hanımı sen değil mi?
Aynen öyle. Ben ne diyorsam o.
Hanımcılık mı yapayım yani?
Evet. Aynen öyle. Şimdi bana cüzdanını <laughs> ver. Alışverişe gideceğim.
Valla yedi yüz elli üç altınım var. İstediğini yapabilirim.
Biz zengindik ya. Çanta çok para.
Değil mi? Zenginlik harika. Hadi kaçalım.
Enerjim bayağı gitti ama iyidir herhalde.
Koş koş. Ha, buna bak, bu da yirmi. Bu da enerji veriyor. Biraz. Koş koş Esma. İki tane çıktı.
Esma değil Alice.
Alice mi? Aa bak Alice Hanım. Şunu da kazıyım geliyorum.
Dayı ne yapıyorsun? Niye dalga geçeyim ya?
Dayı al sana hediye.
Bu da salak mıdır nedir? Herkes kötü değil be dayım. Yanlış yoldan gittim.
Evet, evet orada yol yok zaten. <laughs>
Evet.
Bu dayı ne yapıyor biliyor musun?
Ha.
Hani sen mağarada bayılıyorsun ya da evde bayılıyorsun ya. Senin paran kaybolunca bu dayı araklıyor senin paranı.
A pu. Spu.
Bunlar iyi tutarsan eşyanı çalmıyor. <laughs> Aa, bur burası ne biliyor musun?
İyiymiş ya. Aa boss.
Burası gel gel dışarı çıkalım bence. Buradaki bütün hayvanları öldürmeden merdiven açılmayacak. Çıkalım buradan çıkalım. Gel, kaç.
Öldürürüz kanka.
Buradaki öldürmemiz lazım. Tamam hadi öldürelim. Ben başladım öldürmeye.
Ben sineği avlıyorum şu an. Ya da o beni avlıyor.
Bilmiyorum.
Arıyı da sinek yaptık ama.
Avlamış.
Ha, al araya, al araya, al araya, al araya. Şaşırt pezevengi, şaşırt pezevengi. İşte bu. Şimdi boss'a.
Bunu öldürecek içinden.
Sen sağdan ben soldan.
Sen vuruyor musun?
Spamı bırakma, spamı bırakma.
Allah sülale bitti hemen sülale bitti.
Spamı bırakma, spamı bırakma. Sırt sırtı, sırt sırtı hadi.
Hemen orta savaşımız.
Ha. Biz Türk'üz oğlum. Biz savaş taktiği biliriz.
Merdiven nerede çıktı? Merdivenin altında çıkacak gel gel. İki saat sonra
Böcek eti yeniyor mu ya?
yeniyor onlardan yemek yapacağız. Nerede? Hiç uğraşma. Ya of, orada merdiven var aslında direkt ondan aşağı insek
E hadi aşağı inelim. Kömür var mı lan burada?
olması lazım. En sona git bakalım.
Dün aldık da bugün var mı? Var.
Aynı yer mi? Değil, aynı yer. Kaç kaç geliyor. Allah sıkıştım ben buraya. Hakkını helal et hanımım. Ölüyorum. İki tane sinek gel.
Helal hoş olsun be. Ölünce ne oluyor bu oyunda? Ne ıskalayıp durmasın?
Bayılıyorsun işte. Allah'ım beş tane sinek geldi öldüm. Ne yaptım buldun mu aşağı inişi?
Tabi tabi.
Nerede?
Aşağıda.
Çok şey oldu. <laughs> Ne
Ya oğlum ya işte ekranın alt tarafında.
Buldum. Buldum buldum.
Var mı canın?
Aşağı. Var var. Şey oldu seninki böyle hani annene dersin ya anne eşyanı şu nerede?
<laughs> En son nereye koyduysan orada.
Dolapta da. En son aynen. elli tane dolap var.
Ya gel gel gel. Gel. Avradıyla cima ile diyeyim gel.
Onu ben yapamam, sen yapamam.
Aha.
Aha. A- Atla atla çök çök.
Çök Esma çök.
Şu kozaları öldür tamam mı? Bak şunlar öldürmezsen sinek oluyor.
Çok fazla var lan.
Kanka onlar sadık kalmasın. Sadık kalınca taşlaşıyor, sinek oluyor. Taşlaşıyor, koza moza bir şey oluyor. Vur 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 vur, sadık kalmasınlar. Hep vur. Şimdi bak.
Ee, Jeot düşürdüm. Bak gördün mü? Oradaki taşı almadım. Niye biliyor musun? Sen zaten geleceksin, orada alırsın diye.
Niye?
Bak. Zaman kazandım.
Harika bir zaman.
Harikasın bebeğim. Buldum. Bugün yirmiye iniyor muyuz? Aa buldum.
<laughs> Dinleriz ya.
Aa mavi.
Mavi mi? O iki tane düştü.
Aa, ya.
Kanka bana gelmesin. Sinek.
Okey, sineği aldım, tanklıyorum. Bize daha iyi kılıç lazım.
Onun için lazım.
Aynı andaydık.
Evet evet. Hadi bir, iki. Böğürtlenler işe yarıyormuş ya. Al buldular.
Tabii canım.
Merdiven çıktı yukarıda.
Dur burada şey var. Turuncu. Benim şeyim yok ya.
Aynen.
Yerim kalmadı.
Birazdan sinekler üstümüze uçuyor.
Aa doğru, artık çantamız var.
Evet evet.
Yeah. Var mı burada değerli maden?
Hadi.
Onu alalım kaçalım. Yok. Hadi. Şuraya vuruluyor mu?
Yok kaçan.
Yok.
Merdiven çıktı.
<laughs>
Ha, direkt merdiven var da bakalım etrafı. Burada güzel çıkmış.
Bu tabii ben sandığa bakıp geliyorum.
Ben etrafı inceliyorum. İyi ki de bak.
Ben sandıklara bakıyorum.
Burası güzel bayağı
Mağara havucu buldum. Şu duvarı kırabiliyoruz mu ya?
güzel.
Hay tüküreyim.
Nasıl bir duvar?
Tahtayla şey olmuş işte.
Bilmiyorum.
Aa kömür şeyi. Kömür ver. Hop doç.
Orayı boşalt.
Öyle bir şey.
Hop dodge.
Vallahi
Hadi bakayım ha. Ben çözdüm koçum sizi. Hop dodge. Ims.
Borcu hepsi sana vuruyormuş gibi geliyor bana.
Yok yok, dodge'luyorum. Aşağı indim ben.
Hı, aşağı indim diyor direkt bir de ya. Ulan beni burada bırakıyor.
Aa, buradan gidemiyoruz.
Ne oğlum?
Daha iyi kazma. Aha tamam yok. Devam kanka.
Hoş indin mi gene aşağı?
Yo.
Hı, devam diyor ki aşağı.
Ya o kayayı geçemiyor sandım da alakası yokmuş.
Yok canım, o zaman oyun orada donar. <laughs> Ne yapacağız orada?
Ya işte hani şey gibi düşündüm.
Yapacağız ya.
Daha iyi kazma yapın gelin gibi düşündüm.
Yok canım, Allah.
Sen Oo. Aa devam devam, çok iyiyiz şu an.
Hasar yiyoruz sanki yavaştan yavaş.
Yiyoruz yiyoruz da yapacak bir şey yok ona.
O zaman dikkat et canına.
O kadar olur.
Bir, bir tur var. İlla bana gelip vuracak ya.
Ya sesi de çok gıcık.
Görüyor musun?
Elim titriyor bak.
Kafasına vuracağım böyle gazeteli.
Çok affedersin çocuğu yani.
Affedersine gerek yok ya direkt.
Ya daha yeni yemek yedim. Ne vuruyorsun bana?
Ben de yesem daha iyi olur.
Gözüm döndü bir anda bak.
Evet, yemeğimiz kalmadı galiba. Senin kaldı mı?
Bende dört tane var. Ya
Geliyor. Am tövbe yarabbim.
fuck you.
Geldi senin peşin.
Ben onu dodge'layabiliyorum da. Tüm dikkatimi dağıttı. Hepsini dağıttı ya.
Bir tane daha geliyor galiba.
Aa dur, buranın ortası var.
Aralarını aldılar beni. Vuruyorlar. O vuruyor bir o vuruyor. Ben gideceğim galiba. Hakkını helal et. Amına yarabbim.
Sana vermeyi denedim ama olmadı.
Allah Allah.
Nasıl yere atıyorduk?
Tamam kurtuldum.
Ha?
Tamam tamam. Halk evine vereceğim şeyi yedim. Evde var bir tane daha diye.
Bir tane daha sineği kaldıramaz bu şeyim.
O bayağı şey çıktı lan buradan.
Hı. Hadi hadi bir alta inelim sonra eve.
Tamam.
Ya aynı şeylere vuruyoruz.
Merdiven çıkmadı.
Merdiven burada olması gerekmiyor mu ya?
Tamam ben sinek sesi duymak istemiyorum artık. Eve gitmek istiyorum.
Hi,
Hı.
hi.
Allah zehirledi.
Ya
Aa merdiven. Merdiven merdiven.
o ne çıktı?
Kılınç verdi.
Aa, bana da çıktı.
Çok güzel. Ve ikimiz aynı anda verecek kanka.
Ha.
Burada özel balık tutabiliyoruz.
Burada ne var? Bir seviye kılıç. iki beş. Oo, bir de artı iki hız veriyor. Aa, nasıl gideceğiz buradan?
Balık tut. Enerji için balık tutalım. Şaka şaka eve gidelim artık.
Ha, aşağı kat var. Bir dakika bakıp geliyorum.
Eve gidelim. Tamam. Ben de geleyim. Sen onu kır. Ben de bunu kırayım bak. Aa merdiven çıktı.
Oraya da bir bakalım ya.
Değil mi? Sonra bayılalım. Ölelim.
Saat bir. Koş.
Saat bir var ya yetişemeyeceğiz. Vallahi yetişemeyeceğiz.
Niye ya? Kılıcın hız veriyor artık.
Kanka eve yetişemeyeceğiz. Nasıl kılıcımız versin? <laughs>
Hep aç gözlülüğünden Tevfik. Hep aç gözlülüğünden ya.
Değil mi?
Yeter. Vallahi yeter.
Gittik bayıldık. Allah'ım yedi yüz altınımız var o da gidecek Allah'ım.
Olsun, taç satarız.
Allah'ım.
Öz satarız.
Sadece yarabbim.
Dur. Aha geldik.
Yetiş, yetiş.
Yok, gelemedik.
Hadi Barış koş koş. Gelemedik gelemedik. Bayılıyoruz. Bayıldık. <laughs> Ben dışarıda bayıldım.
Ay, evde bayıldım. Hadi bakayım. Ya hep aç gözlülüğünden paramız gidiyor bak, görüyor musun?